Yenihaber Kuşadası TV'den herkese merhabalar. Kuşadası sokaklarındayız. Halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. İlk önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Salim Eroğlu, Kuşadalıyım. Burada belediye emeklisiyim.
Salim Bey, biz bugün dışarı çıktık. Erken seçim için halkımıza soru soruyoruz. Sizce erken seçim olur mu?
Vallahi memleketin gidişatına bakarsan erken seçim olasılığı pek görmüyorum. Çünkü hükümet kaybedeceği bir seçime girmez sanırım.
Çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için. İlk önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Emekli ebe hemşireyim. Döne Kesecioğlu. Aydın'da yaşıyorum.
Peki bugün biz sokağa halkımıza çıktık ve soruyoruz. Erken seçim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla olmasını çok istiyorum açıkçası. Çünkü bu ekonomi, savaş herkesi kötü durumlara itti. Biz de aynen öyleyiz. Olursa çok iyi olur.
Eviniz kira mı peki? Ev kiralarında şu an büyük bir artış var.
Değil, çok şükür ki değil. Olsa ne yapardık bilmiyorum.
Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sizi ilk önce tanıyabilir miyiz?
Ben garson, emekli garson, çalışıyorum.
Biz bugün sokağa çıktık, halkımıza soruyoruz. Ev kiralarında artışları biliyorsunuz ki çok yükseldi. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi ev kiraları kiracılar için tek tek çalışan kişi için çok zor. Yani 1.700, 2 liradan aşağı oturacak ev yok.
Doğru.
Yani Allah yardımcılar olsun. Yani acayip yükseldi. Ev kirası her şey yükseldi.
Sizin eviniz kira mı acaba?
Evet. Ev kira.
Kiranız ne kadar?
2.200. 2.200. Hanım da emekli, ben de emekliyim. Hala çalışıyoruz.
Yılbaşından sonra artış yaşandı mı kirada sizin de?
Benim ev sahibim iyi artırmadı. 100 lira artırdı.